Bravo ya.
Ben ne dedim hocam?
Final maçında uykuda kalmış. Vallahi bravo. Büyük başarı.
Burada oynarsın abi.
Uyku senin için daha önemli.
Diğer takımı istiyorsan.
Bu daha önemli.
Hocam.
Yekta.
Hocam buradan diğer maça gideceğiz mi?
Evet, buradan hemen diğer maça gideceğiz.
Kimle hocam?
Selim'le. Ahmet çıkar üstüne oğlum ha. Yekta tuvalete mi gitti? Oturun.
Yekta tuvalet.
Rahatsızım. Şuram ağrıyor. Bugün oynayamayacağım. Problemim var. Sağlık sorunlarım var. Karnım ağrıyor diyen var mı? Yok. Herkes iyi. Lütfen maçtan sonra da şuram ağrıyor. Böyle oldu. Sakattım. Mazereti istemiyorum. Bu oynayacağımız son maç ve sizin için çok önemli maç. Her saniyesi, her dakikası önemli. Kontrollü oyun. Tamam mı? Kontrollü oyun oynayacağız. Faul yapmayacağız. Bak böyle futsal sahalarında yarım goldür bir faul. Bütün gollerin yüzde otuzu kırkı frikiklerden oldu, duran toplardan. Gereksiz yere faul yapmayacağız. Gereksiz yere aşırı güç kullanmayacağız. Ne öğrendik biz? Adamın önünü kapat. Sırtı dönük adamı itmeyeceğiz elimiz. Faul yapmayacağız. Doğru mu Taylan? Her faul yarım gol değil mi? Tehlikeli. Çünkü kaleci offside yok. Kalecinin önünü kapatıyorlar. Göremiyor, birine çarpıyor, gol oluyor. Yediğimiz gollerin çoğu da öyle değil mi? Karambolden. O zaman ne yapacağız? Faul yapmadan, rakibi oynatmadan kalemizden uzak tutalım. Oynayacağız. Top bizdeyken pas yapacağız. Taylan oyun içinde zaten oyunu gidişen kadar daha rahat bir şey yapacak. Eline uzun atacaksın. Tamam mı? Bugüne kadar nasıl oynadık? Nasıl mücadele ettik? Heyecanlanmadan, panik yapmadan ve emin olun sizden daha iyi takım değiller. Onlar da sizin gibi aynı duygularla şu anda sahaya çıkacaklar. Heyecanları olacak, panikleri olacak. Sadece bir avantajları var. Avantaj mı olur, dezavantaj mı bilmiyorum. İlk maçta sizi farklı yemeleri belki ters de tepebilir. Belki o rahatlıkla çıkabilirler. Ama biz ilk maçtaki takım değiliz. Doğru mu? Çok şey değişti. Ve biz finale çıktık. Finale çıkan bir takımın artık hiçbir mazereti yok. Doğru mu? Buraya kadar geldiysek biz iyi takımız, iyi arkadaşlıklarınız var, iyi ekipsiniz, iyi yardımlaşıyorsunuz. Ve buradan inşallah bu kupayı alıp kulübümüze hediye edeceğiz. Ama güzel oyun. Sonuç ne olursa olsun kaybetsek bile gideceğiz rakibin alkışlamasını, tebrik etmesini bileceğiz. Doğru mu? Ne olursa olsun. Önce efendilik, önce centilmenlik. Yetenekleriniz bir yere kadar sizi götürür ama karakteriniz sizi orada tutar. Çok yetenekli olup çok ahlakınızda sorun varsa hiçbir yere gidemezsiniz. Hiçbir yerde oynayamazsınız. Önemli olan ahlaklı ve